Merhaba arkadaşlar, bu videomda e, sizlerle YouTube'a video yüklerken ayarlamalar nasıl yapılır ve e, küçük resim nasıl eklenir, bunun üzerinde duracağız. E, YouTube'da nasıl para kazanılır üzerine bir video yapmıştım. Şu an bunu yüklüyorum ve hazır bunu yüklerken bir de diğer bu videoyu da çekeyim dedim. Yapmanız gereken e, önceki videolarda söylediğim gibi ilgi çekici bir başlık bulmak. E, YouTube para kazanma iki bin on beş. Şuraya hatta kolayca yazalım. Ee, evet, bu şekilde iyidir. Hatta biraz daha açıklayıcı olur. Ne, ne kadar kazandırır? Şöyle bir yazı yazalım. Parantezi de kaldıralım. Evet, bu şekilde bir yazımız olsun. Hemen bir açıklama yazıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle YouTube'da nasıl para kazanılır öğrendik. İyi günler yazalım. Ee, etiketler, etiket YouTube. Buraya yazabilirsiniz. Money, para, e, kazanmak, e, Türkçe de yazalım. Kazanmak, iki bin on beş, YouTube, kazanç, AdSense. Evet, bu kadar yeterli. Oynatma listesine ekle diyebilirsiniz. Varsa oynatma listeniz. Benim yok. Şu an YouTube'la ilgili yani. Mesaj ekleyin. Bu da e, YouTube'da videonuzun altına yorum olarak gidecek. Para kazanma. Önce bu şu an yüklediğim videoda da söylediğim gibi tik atıyoruz bunların hepsine. Gelişmiş ayarlar. Pek karışmay-, karıştırmayacağım. Bir tek kayıt tarihi bugün olsun. E, şu Y'yi de büyük yapalım. E, iyi günler dedik. E, daha sonra özel küçük resim kısmı var. Özel küçük resmi seçiyorum. Burada klasörümü buluyorum ve, e, en altta şu an, e, burada bir yerde olması lazım. Nereye koydum? Evet, burada para kazanma YouTube. E, önceki videomda da söyledim ama yine tekrar amaçlı söyleyeyim. E, fotoğrafınız, e, şu şekilde oluşturdum. bin seksene yedi yüz yirmi veya daha büyük boyutlarda olmak zorunda. Diğer küçük boyutları, e, YouTube kabul etmiyor. Ben bin seksene yedi yüz yirmi yaptım. Gayet de iyi oluyor. Ve formatınızı da kaydederken JPEG formatını seçmeniz lazım. Ee, yani şu şekilde J P G olarak yazılan. Ee, bu şekilde kaydettiğiniz zaman, e, videon, e, Küçük resminiz e, YouTube'a yüklenecek. Dikkat etmeniz gereken bir özellik de, örneğin ben e, Photoshop'la ilgili şeyler yüklediğimde bazılarının görüntü kalitesi yüksek oluyor. Mesela hemen bir tane göstereyim. Mesela neyin yüksek olabilir? Evet, böyle. E, gördüğünüz üzere farklı farklı bir tür farklı farklı çalışmalar var. Bunları birleştirdiğiniz zaman boyut çok yükselebiliyor. Boyutun yüksek olmaması lazım. E, bir nokta altı idi sanırım. Şu an yazmıyor ama. Evet, bir nokta altı megabaytı geçmemesi lazım arkadaşlar. Eğer geçerse, pardon, iki megabayt, çok özür dilerim. iki megabaytı geçmediği sürece e, fotoğraflarınızı buraya yükleyebilirsiniz. Şu an yüklendi gördüğünüz üzere. Hiçbir sorun da çıkmadı. Ee, umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar. Ee, inşallah siz de kısa bir süre içerisinde para kazanmaya başlarsınız. Eğer e, beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız lütfen e, videoyu beğenin, yorum yapın ve abone olun. Destekleriniz e, bana gerçekten iyi geliyor arkadaşlar. İyi günler dilerim.